Sana bir şey yaptılar mı? Söyle hadi annene. Dokundular mı?
Yani amaçları oydu. Ama yapamadılar. Kurtuldum onlardan.
Çok şükür.
Anne, ben Aslım sayesinde kurtuldum. O olmasaydı yapamazdım.
Sakın olayı böyle lanse etme. O zaman kim kârlı çıkar? O kız. Sen Aslım'ı kurtarmaya çalıştın ama başaramadın. Onu kurtarmak için kaçtın ama geri dönemedin. Tamam mı? O kız bulunur ya da bulunmaz. Ne olacağını bilmiyoruz. Geri dönse de dönmese de bu olayın kahramanı sen olmalısın. Aksini düşündürme kimseye.
Tamam. Ozan nerede?
O sizi aramak için çıktı ama bilmiyorum.
Jülide teyze. Ozan tek başına mı gitti?
En son Aslım'ın babası vardı yanında.
Jülide teyze ara. Ara hemen. Ya o adamlar çok tehlikeli, gitmesin, ara lütfen.
Tamam canım, sen sakin ol, ben arayacağım. Zaten senin bulunduğundan da haberi yok. Söylemiş olurum. Kapalı. Bir terslik olmuş olmasın Sibel.
Hayır, hayır, hayır öyle düşünme. Ara bir daha.
Tekrar, tekrar ara, gitmesin ne olur.
Bunlar işimi görür.
Kızınızın tarifine uyan çok fazla villa var civarda. Hepsini tek tek kontrol ediyoruz ama maalesef zaman alacak.
Duman mı var şurada? Bir şey yanıyor sanki.
Mühim bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu civarda gençler lastik yakar bazen.
Peki memur bey, biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Gerekirse evlere biz de bakabiliriz.
Bir işi düzgün yapamaz mısın? Öteki kız nerede?
Patron kız buradaydı, uyuyordu vallahi.
Asıl sen uyuyorsun. İşe yaramaz herif. Diğer kız nerede? Ne zaman gitti? Nasıl kaçtı?
Çok oldu gideli. Şimdiye kadar her yere haber vermiştir bile. Bence siz de elinizi çabuk tutun, kaçın buradan. Polisler çok yakında gelir.
Abi ne yapacağız?
Yürü gidiyoruz. Kız da al.
Ya hayır, ben hiçbir yere gelmiyorum. Bırak beni. Ya bırak.
Seni burada bırakacak göz var mı bende?
Herifi ne yapacağız abi?
Geberteceğiz.
Hayır. Bırakın onu, yalvarırım. Ya siz ne isterseniz yaparım. Ama ona zarar vermeyin. Lütfen öldürmeyin.
Kes lan.
Abi. Kurban olayım bırak gidelim. Kimseye tek kelime etmeyin söz.
Kes lan kes! Ne duruyorsun lan? Git bak yukarı.
Yürü hadi.
Kolumu sıkmasana.
Yürü be. Yürü hadi yukarı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Yukarı. Sayın. Baktın mı lan ne oluyor? Yukarı hadi. Hadi. Yürü. Nerede kaldı lan bu adam? Yürü.
Abi nereye götürüyor bizi?
Geç şuraya. Geç.
Ya bıraksana kolumu.
Sen de yürü. Geç. Otur şuraya. Otur. Sen de şuraya. Gıkınız çıkmasın, canınızı yakarım. Sakın.
Aç şu kapıyı. Aç.
Sen de kimsin be?
Aç kapıyı. Aç kapıyı, gir içeri.
Tamam aç. Tamam sakin.
Ozan.
Uzaklaş benden.
Ozan.
Aslım iyi misiniz?
Aslansın be.
Adi herif. Hadi hemen çıkalım buradan.
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Hadi kızım. Hadi kızım. Sakın arkamızdan gelmeye kalkma. Sakın.
Hadi baba, hadi.
Durun yoksa ateş ederim.
Koş Aslı koş.
Lan geberteceğim hepinizi.
Silah sesi miydi o?
Ne taraftan geldi?
Dumanın olduğu taraftan geldi.
Evet. Kontrol edelim.